Bismillah, elhamdülillah, ve salat ve selam ala Resulullah. Lilith efsanesi nedir? Lilith, Yahudi inancına göre Adem Aleyhisselam'ın Havva'dan önceki ilk eşidir. Konuyu anlayabilmek için öncelikle Tevrat'ta insanın yaratılışından bahseden bölümleri okumamız gerekir. Dikkat ederseniz bir garip olduğunu fark edeceksiniz. Tanrı insanı kendi suretinde yarattı. Onu Tanrı'nın suretinde yarattı. Onları erkek ve dişi olarak yarattı. Tevrat'ta yaratılış 1. bölüm 27 cümle. Rab Tanrı Adem'i topraktan yarattı ve burnuna yaşam soluğunu üfledi. Böylece Adem yaşayan varlık oldu. Tevrat'ta yaratılış 2. bölüm 7. cümle. Sonra Adem'in yalnız kalması iyi değil dedi. Ona uygun bir yardımcı yaratacağım. Tevrat'ta yaratılış 2. bölüm 18. cümle. Rab Tanrı Adem'e derin bir uyku verdi. Adem uyurken Rab Tanrı onun kaburga kemiklerinden birini alıp yerini etle kapladı. Adem'den aldığı kaburga kemiğinden bir kadın yaratarak onu Adem'e getirdi. Adem işte bu benim kemiklerimden alınmış kemik, etimden alınmış ettir dedi. Ona kadın denilecek çünkü o adamdan alındı. Tevrat'ta yaratılış 2. bölüm 21 ve 23. cümleler arası. Tevrat'ta yaratılış 1. bölüm 27. cümlede Tanrı insanı kendi suretinde yarattı. Onu Tanrı'nın suretinde yarattı. Onları erkek ve dişi olarak yarattı diyor. Yani kadın ve erkeği aynı anda yarattığını söylüyor. Oysa Tevrat yaratılış 2. bölümde 18. cümlede sonra Adem'in yalnız kalması iyi değil dedi. Ona uygun bir yardımcı yaratacağım diyor. İyi de zaten aynı anda erkek ve dişi yaratmıştı. Bu durumda Adem Aleyhisselam nasıl yalnız kaldı? O yalnız kaldığı için Tevrat yaratılış 2. bölüm 21 ve 23. cümleler arasında Tanrı ona eş olarak kadını yaratıyor. Rab Tanrı Adem'e derin bir uyku verdi. Adem uyurken Rab Tanrı onun kaburga kemiklerinden birini alıp yerini etle kapladı. Adem'den aldığı kaburga kemiğinden bir kadın yaratarak onu Adem'e getirdi. Adem işte bu benim kemiklerimden alınmış kemik, etimden alınmış ettir dedi. Ona kadın denilecek. Çünkü o adamdan alındı.
İşte burada bir ayrıntı var. Yahudilere göre Tanrı önce aynı anda Adem Aleyhisselam ile eşi Lilith'i yaratmış. Yabanın hayvanlar, sırtlanlar orada buluşacak. Kekeler karşılıklı böğürecek. Lilith orada yerleşip rahata kavuşacak. Tevrat'ta Yeşaya 34. bölüm 14. cümle. İnanışa göre cinsel ilişki sırasında Adem Aleyhisselam ile Lilith arasında anlaşmazlık çıkmış. Anlaşmazlığın sebebi kimin üstü olacağıymış. Adem Aleyhisselam üstü olmak isteyince Lilith bunu kabul etmemiş. Bu benim için aşağılama. Ben de senin gibi topraktan yaratıldım. İkimiz eşitiz. Sen üstü olursan Tanrı'ya daha yakın olacaksın. Ben üstü olup Tanrı'ya yakın olmak istiyorum demiş. Lilith, Tanrı'nın söylenmesi yasak olan ismi Yahve'yi 3 defa tekrarlayarak Adem Aleyhisselam'ı ve cenneti terk etmiş. Cennette yalnız kalan Adem Aleyhisselam Tanrı'ya giderek Lilith'i geri getirmesini istemiş. Tanrı Senoy, Sensoy ve Semengalof isimli 3 meleği Lilith'i geri getirmeleri için göndermiş. Melekler Lilith'i Kızıldeniz'in kenarında bulmuşlar. Lilith orta şeytan ve onun cinleriyle ilişkiye girerek her gün 100'den fazla çocuk doğuruyormuş. Melekler Lilith'e Tanrı senin cennete gelip Adem ile birlikte olmanı emretti. Gelmezsen seni Kızıldeniz'de boğup her gün 100 çocuğunu öldüreceğiz derler. Lilith şeytanla ve cinlerle ilişkiye girmişken iffetli bir kadın gibi Adem'e dönemem der. Tanrı'nın emrini yerine getirmez. Bu yüzden Tanrı meleklerine onu cezalandırmalarını emreder. Melekler her gün Lilith'in 100 çocuğunu öldürürler. Daha önce Adem Aleyhisselam gibi topraktan yarattığı Lilith, Adem Aleyhisselam'a itaat etmediği için bu defa Adem Aleyhisselam'dan bir parçadan Havva'yı yaratır. Melekler Lilith'in çocuklarını öldürmeye başladıktan sonra Lilith'i öldürecekken Lilith onlara beni öldüremezsiniz. Çünkü Tanrı bana her doğan erkek çocuğa sünnet olacağı 8. bir kız çocuğa 22. güne kadar koruma görevi verdiler. Tanrı benim çocuklarımı öldürüyor, ben de Adem'in doğan çocuklarını öldüreceğim der. Erkek çocukları 8, kız çocukları 23 gün olmadan öldüreceğim. Bundan sonra ölü doğan ve beşikte ölen her çocuğun benim öldürdüğümü bilin der. Lilith o andan itibaren bebeklerin, hamile ve lohusa kadınların düşmanı olur.
Meleklere beni öldürmezseniz size söz veriyorum. Sizin isimlerinizin bir çocuğun yanında yazılı olursa o çocuğu öldürmeyeceğim. Onun yerine kendi çocuklarımdan birini öldüreceğim der. Bu sebepten Yahudiler hamile ve lohusa kadınları akşamları evde yalnız bırakmazlar. Kadınların yastıklarının altına bıçak ve üç meleğin adının yazdığı muska koyarlar. Gece çamaşır ipine asılmış çocuk kıyafeti bırakmazlar. Kadınlar saçlarını kırmızı kurdele bağlarlar. Kırmızı renkli lohusa şerbeti kaynatıp içerler. Türk mitolojisinde çocukları boğarak öldüren Albis yani Albıs, Lilith efsanesinden gelmektedir. Anadolu'da bu efsane halen Alkarısı, Albastı diye devam etmektedir. Ülkemizde kadınlar lohusa şerbeti içer. Çocukların elbiseleri kurusun diye dışarı asmazlar. Yahudi kadınlar Lilith'in emrindeki Sukkubus adındaki cin kadın şekline girerek kocalarının rüyasına girip onları tahrik etmesin diye yatak odalarının duvarlarına Havva içeri, Lilith dışarı, 11 rakamı ve 3 meleğin adları Senoy, Sensonoy ve Semengalofu adlarını yazıp sembollerini asarlar. Erkek çocuklar 8. gün sünnet olana ve kız çocuklar 22 gün dolduğuna kadar çocukların odasına bir çember çizip içine Adem ve Havva siz içeri gelin, Lilith sen dışarı çık yazarlar. Uyuyan çocuk gülerse Lilith'in ona ulaştığı kabul edip onu uzaklaştırmak için çocuğun dudaklarına parmaklarla vururlar. Bugün tıpta ani bebek ölümü sendromu olarak tanımlanan çocuğun hiç sebepsiz ölmesinin Lilith yüzünden olduğuna inanırlar. Lilith intikam almak için cennete girer. Adem Aleyhisselam uyurken onunla ilişkiye girip dünyayı dönüp onun soyundan olan Lilyumları doğurur. Lilith gece uykusunda boşalan erkeklerin ve mastürbasyon yapan erkeklerin spermleriyle hamile kalıp çocuk doğurmaya devam ediyormuş. Bir görüşe göre Lilith şeytanla anlaşarak onunla Adem Aleyhisselam ile Havva'yı kandırıp yasak meyveden yemelerini sağladı. Bir başka görüşe göre de Lilith yılan şeklinde cennete girerek kendisini onları kandırdı. Rab Tanrı'nın yarattığı yabanın hayvanların en kurnazı yılandı. Yılan kadına Tanrı gerçekten bahçedeki ağaçların hiçbirinin meyvesini yemeyin dedi mi diye sordu. Kadın bahçedeki ağaçların meyvelerinden yiyebiliriz diye yanıtladı. Ama Tanrı bahçenin ortasındaki ağacın meyvesini yemeyin, ona dokunmayın, yoksa ölürsünüz dedi. Yılan kesinlikle ölmezsiniz dedi. Çünkü Tanrı biliyor ki o ağacın meyvesini yediğinizde gözleriniz açılacak.
İyi ile kötüyü bilerek Tanrı gibi olacaksınız. Kadın ağacın güzel meyvesini yemek için uygun ve bilgelik kazanmak için çekici olduğunu gördü. Meyveyi koparıp yedi. Yanındaki kocasına verdi. O da yedi. İkisinin de gözleri açıldı. Çıplak olduklarını anladılar. Bu yüzden incir yaprakları dikip kendilerine önlük yaptılar. Tevrat'ta Yaratılış 3. bölüm 1 ve 7. cümleler arası. Feministler bir erkeğin baskısına karşı koyan ilk kadın olarak Lilith'i örnek kabul ederler. Onun için bugün Lilith feministlerin simgesidir. 2022 yılında ölen İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth'in babası onu Lilibet diye çağırdı. Bu yüzden tüm aile çocukken ona Lilibet diye hitap ederdi. Kral 6. George kızı Elizabeth'e Lilibet diyordu. Çünkü annesi Victoria Mary Augusta'nın lakabı Lilibet'ti. Aynı zamanda Kraliçe 2. Elizabeth'in torununun çocuğu, yani şu an İngiltere Kralı olan 3. Charles'ın oğlu Prens Harry'nin kızının adı Lilibet. Yani Lilith'in adı İngiltere kraliyet ailesinde yaşamaya devam ediyor. Yahudiler için Lilith çok önemlidir. Bilindiği üzere Yahudilikte soy anneden geçer. Çünkü Yahudiler Havva'nın değil, Lilith'in çocukları olduklarını kabul ederler. Onun için de ancak Yahudi bir anneden doğan Yahudi kabul edilir. Babanın bir önemi yoktur. Evet, Lilith efsanesi bundan ibarettir. Velhamdülillah.